Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Herkese hayırlı işler dilerim. Biz şu anda Kas marka yerden ısıtma oda termostatı nasıl bağlanır onu göstereceğim size. Oda termostatına 3 tane girişimiz var. Burada şöyle N, L ve L1 şeklinde. Aynı girişler terminal kutumuzda da var. Şurada yazıyor. Şuradan göstereyim. Her girişte aynı şeyler yazıyor. Hemen yanında oda termostatın aktüatörün giriş şeması var. Kahverengi sağ tarafta, mavi sol tarafta olacak şekilde. Ben bir girişe, bir oda termostatına iki tane aktüatör bağladım. Markası önemli değil aktüatörün de. Sadece oda termostatını ben bulamadım videosunu. Dedim çekeyim, atayım, birilerine ilham olur inşallah. Terminal kutumuzun girişleri 220 şurası. Dediğim gibi her oda termostatının bir giriş yeri var. Ortalama burada 12, 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane oda termostatı giriş yerimiz var. Her girişe 1, 2, 3 tane aktüatör bağlayabilirsiniz. Ben şu anda dereceyi yükseltmişim. Aktüatörlerimiz açık. Dereceyi düşürdüğümde hemen tepki gösterecektir. Işık sönecek. Evet, tepkisini gösterdi. Aktüatörlerimiz şu şekilde kapanmaya başlıyor. Ortalama 180 saniye civarında kapanacaklar. Herkese kolay gelsin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.